Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akıncı Ertel, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce, söyleyeceklerimi söylemeden önce 1000 aboneye çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Beni destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Şunu bir 1000 abone yapalım. Ben bir 1000 aboneyi bir göreyim. <laughs> Bir ölmeden şu koronavirüsünden sağlam çıkarsam şu 1000 aboneyi bir göreyim. Bunun için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videonun içeriğini kısaca özetleyeyim. Ben hiç bu tarz videolar çekmiyorum. Genelde hep oyun videosu çekiyorum. Sizlerle konuşma videosu çekmiyorum. Muhabbet videosu çekmiyorum. Öncelikle sizlerle bunu muhabbet videosuymuş gibi, yani karşımda oturuyormuşçasınıza samimi bir şekilde bir video çekmek istedim. Videonun ilerleyen dakikalarında sizden istediklerim olacak, istirhamlarım olacak. Lütfen videoyu başına sonuna izlerseniz çok sevinirim. Öncelikle ben YouTube'a nasıl başladım? Amacım neydi? Ondan bahsetmek istiyorum. Ben YouTube'a 2000, yanlış hatırlamıyorsam 2017 yılında başladım ilk videomu attığımda. İlk videomu tam hatırlamıyorum ama Zula videosu olması lazımdı. Zula Çanakkale haritasıydı ve Çanakkale haritası daha yeni gelmişti Zula'ya. Ben onu çekmiştim. Ondan önce video var mıydı hatırlamıyorum açıkçası. Çünkü o kadar çok video attım ki şu anki YouTube'daki birçok kanaldan kat kat daha fazla video var kanalımda. Fakat burada size işte ajitasyon yapmayacağım. Nasıl böyle videoya karşılık bu kadar az abone olur falan demeyeceğim. Çuvaldızı kendime batıracağım. Şöyle ki ben video çekmeye kalktığımda bilgisayarım çok kötüydü. Yani 7 ya da 8 senelik bir bilgisayar, Pentium Dual Core 2 var. İçinde ekran kartım yerlerde sürünüyor. Yani şöyle söyleyeyim, 1 GB'lık bir ekran kartı var. Modelini hatırlamıyorum bile. Öyle söyleyeyim size. Sonradan ben onu işte 2 GB'lık bir daha güncel bir ekran kartına çevirdim. Ve öyle zaten biraz video çekebildim. Ondan sonra ben videonun başına <laughs> oturdum. İşte videoyu çekeceğim daha doğrusu. Bilgisayar kasıyor. İşte çünkü bir yandan oyun oynuyorsunuz, bir yandan oyun kaydını alıyorsunuz. Kamera zaten yok. Yani kameram yoktu daha o zaman. Ama dedim ben bunu çekeceğim. Çok kasıyor bilgisayardan ses geliyor artık. Yani o derece bir kasma var. Çektim.
Attım videoyu da. Ondan sonra öyle bir başlangıç yaptım. Çok şükür dedim. Bir ayağımızı, sağ ayağımızı attık YouTube'a. Bunun akabinde arda arda videolar çektim. Birçok videoyu ilk seferde çekemedim. Çünkü kastı, kapandı, etti falan. Bu işle uğraşan arkadaşlar çok iyi bilir. Hele ki sistemi düşükse çok çok iyi bilirler bu ızdırabın ne olduğunu. Tabii mikrofonum da yok. Yani hiçbir aletim yok. Hiçbir aracım yok. Yani tamamen sıfırım ama yapmak istiyorum. Başlama amacım kesinlikle para değildi. Çünkü para kazanamayacağımı ilk etapta çok iyi biliyordum. Yani halen de para kazanamıyorum bu arada. Halen de kazanamıyorum. Size ekrana koyarım istatistik kısmında. Benim kanalım daha paraya açılmadı çünkü gerekli şartları yerine getirmediğim için. Bunu da ilerleyen süreçte söyleyeceğim. Şimdi şöyle oldu. Ben bu videoları çektim, atmaya başladım. 3-5 işte abone geldi. Bir iki haftada 10 abone falan anca geldi. Ondan sonra bir abonem bir hızlandı. Bir şeyler oldu. Yani hızlandı dediğimde işte 2 haftada 10 abone gelirken bir haftada 10 abone gelmeye başladı. Yani hızlandığımdan kastı o. Çünkü oyun alanında pastayı, yani bir pasta olarak düşünürseniz bu gamerlık, YouTube'daki gamerlık alanı pastanı bölüşmüşler. Yani ve bölüştükleri için bana kalan çok küçük bir kısım vardı. Çok farklı olmam gerekiyordu. Ama farklı olmak istesem de sistemim el vermediği için imkanlarım farklı olamıyordum. Maalesef düşük kalite oluyordum. İlerleyen süreçte ben tabii ki işte sistemi biraz güçlendirmeye başladım. Sistemi güçlendirmekle birlikte DLive'da işte yayın yapmaya başladım. Orada da küçük bir kitlem oldu. İşte oradan YouTube'a gelenler oldu. YouTube'dan gelenler oldu DLive aynı şekilde. Fakat bu sefer de internet sıkıntı çıkarmaya başladı. Biliyorsunuz yayınlarda güçlü bir internet, upload hızı özellikle gerekiyor. Download hızım hızlı, yani 50 megabit gayet güzel. Ama upload hızım 5 megabit olduğu için evde başka biri daha interneti kullanmaya başladığı anda canlı yayınlarda bu sefer sıkıntı yaşamaya başladım. Yani neresinden tutsam elinde kalıyor. En son şu an görmüş olduğunuz bilgisayarı topladım. Bilgisayarı donanım arşivinin takip edenler bilir. Benim YouTube'da bu arada ona bir parantez açmak istiyorum.
Kendisini bizzat tanımam arkadaşın ama YouTube'da teknoloji adına güvendiğim en baştaki kanaldır yaptığı sistemlerde ve ben onun 3700 liralık sistemi var. YouTube'da aratırsanız bulursunuz donanım arşivi 3700 TL'lik sistem diye. Ben o sistemi satın aldım. Ondan bir farkı olarak benim işlemcim AMD Ryzen 2500X. Oradaki 1500'dü tanıtılan. Ve tabii ki şu an bilgisayar aldıktan sonra bilgisayar canavar gibi olduğundan dolayı zaten iyi takip edenler bilir. Arda arda videolar atmaya başladım. Daha kaliteli yayınlar, kamera aldım kendime. Kameram A4 Tech'in çok basit bir kamerası ama iş görüyor şu anlık. Şu anki kamerayı da zaten idarelik bir yerden şans eseri bulduğum bir kamera. Görüntü kalitesi ondan iyi. Ondan sonra oradan video çekmeye başladım. Facecam olunca tabii ki çok daha iyi bir kitle oluşmaya başladı. Zula oynadım. Uzun dönem Zula videoları attım. Ama daha sonra bilgisayar güçlendikçe tabii ki daha yeni, daha güncel oyunlar yapmaya başladım. Burada da şunu bir parantez açmak istiyorum. Bazı kardeşlerimiz şey yazıyor bana, abi diyor, güncel oyunları diyor niye çekmiyorsun? Yani işte yeni çıkmış piyasaya. Herkes çekmeye başlamış. Sen niye çekmiyorsun? Arkadaşlar bu çok basit bir sebebi var bunun. Maddiyat. Yani bir oyun ilk çıktığı zaman 250-300 lira bandında, o 200'de 300 lira bandı arasında oluyor. En düşüğü, yani eğer güzel bir oyunsa en düşüğü 150 lira oluyor. Şimdi şöyle bir şey var. Ben öyle oyuna açıkçası o kadar yüksek paralar yatırabilecek bir bütçeye sahip değilim. Bunu yapamadığım için güncel oyunları alamıyorum ve oynayamıyorum. İşte YouTube'dan sizlerin de desteğiyle inşallah ben şartları yerine geçirirsem ve belli bir süre sonra artık YouTube'dan bir gelir kazanmaya başlarsam zaten YouTube'dan kazandığım bütün gelirimi ben gene YouTube'a harcayacağım. Yani bu bir dönem tabii ki böyle olmak zorunda. Çünkü ben bu işi yapmak istiyorsam bu işe yatırım yapmam gerekiyor. Ben zaten ayrıyetten çalışıyorum. Onda zaten hayatımı idame ettirebilirim. Onda sıkıntı olmaz. Ama benim daha güncel kalabilmem için, size daha güncel içerikler sunabilmem için YouTube'dan para kazanıyor olmam lazım. Açık ve net, yalan söylemeye gerek yok. Klasik soruyu kendime de soruyorum. YouTube'a para için mi başladın? En başta hayır. İlerleyen zamanda evet.
Şöyle ki en başta gerçekten hayır. Çünkü dediğim gibi videonun başında da oyun oynamayı çok sevdiğim için ben dedim bunu insanlara da sunayım. Bir kitlem oluşur. İşte birbirimize iletişime geçeriz. Daha güzel olur diye düşündüm. Daha sonrasında işte bu sebeplerden dolayı, bu güncel kalamamam, güncel videolar yayınlayamamam sebebinden dolayı da para kazanmam gerektiğini düşünerek para odaklı düşünmeye başladım. Şu an benim amacım arkadaşlar sizlere daha samimi videolar vermek. Yani güncel oyunları belki evet oynayamıyorum. Ama videolarımda daha samimi olup en azından sizleri kazanmak, muhabbet gibi düşünün. Karşılıklı arkadaşmış gibi düşünün. Arkadaşınızı izliyormuş gibi, yani yanına oturmuş arkadaşınızı izliyormuş gibi düşünün. Havası yaratmaya çalışıyorum. Şimdi hatta bununla ilgili size bir şey sormak istiyorum. Bir şey danışmak istiyorum. Bir aklımda madem güncel kalamıyorum dedim, bir seri yaratmak istiyorum. Şöyle ki bir oyun seçeceğim ve bu oyunun ilk çıktığı versiyonuyla son çıktığı versiyonuna kadar oynayacağım. Ve bunu o bir haftalık süreç içerisinde oyunun uzunluğuna göre değişecek ama en fazla bir haftalık süreç içerisinde bu oyunu bitirip yeni bir oyuna geçeceğim. Böyle bir seri yapmak istiyorum ve ilk serimi Call of Duty. Yani biliyorum ki birçoğunuzun sevdiği bir oyun. Benim de hastası olduğum bir oyun. Call of Duty'nin ilk oyunundan başlayıp son oyununa kadar oynamak istiyorum. Eğer ki bunu yapmamı istiyorsanız sağ üst tarafa kart bırakacağım. Orada anket yapacağım. Lütfen oradan oylayın ve yorumlara yazın. İstediğiniz seriyi yazın bana. Eğer oy birliği olursa, çok istenirse muhakkak çekeceğim. Size söz veriyorum. Şimdi kısaca da kendimden bahsedeyim. Benim kendimden bahsettiğim bir video var ama izlemeyen arkadaşlar ve o videonun kalitesi düşük olduğu için hazır bu kamerayı bulmuşum, kendimden bahsedeyim. Arkadaşlar benim yaşım 29. Ağustos'un 17'sinde inşallah Allah izin verirse 30 yaşına basacağım. Tabii bu koronadan da kurtulabilirsek 30 yaşına basacağım. Birçok YouTube'daki insana göre yaşım büyük olabilir ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü benim mizacım bile evet sert gözükebilir. Çok mimiklerim oynamaz. Bu yapı meselesi olduğu için sert bir mizacım var ama emin olun hani kendimi hiç 30 yaşında hissetmiyorum. Hiçbir zaman da hissedeceğimi düşünmüyorum. O yüzden enerjik bir insanım ve bu enerjiyi size yansıtmak istiyorum. Daha kaliteli videolar çekmek istiyorum ama şunu söylemek istiyorum, yani bu gerçekten Çok önemli bir şey. Benim daha kaliteli ve daha güzel videolar çekebilmem için iyi bir etkileşim almam gerekiyor ki motive olayım. Kendimi böyle heyecanlandırayım. Sizler benimle iletişime geçin. Ve ben haftada bir ya da iki video atıyorsam bu haftada 4 videoya çıksın, 5 videoya çıksın yeri geldiğinde bu tarz videolar çekeyim, vloglar çekeyim. Ama her şey sizde bitiyor. Biliyorum birçoğunuzun takip ettiği zaten sağlam oyun kanalı var ki benim de var. Bunların başında eastergamerstv gelir ki kesinlikle mükemmel bir kanal. Kesinlikle oyun konusunda mükemmel bir kanal. Kendisinin <laughs> bende olmayan en büyük özelliklerinden biri mesela İngilizcesinin olması tabii ki. Bendeki en büyük eksikliklerden biri de odur. Altyazı olmadığı zaman size çeviri yapamıyorum ve biliyorum ki bunu yapmam gerekiyor ama maalesef İngilizcemiz yok. Biz de artık özrümüz kabul olur diyerekten video çekiyoruz. İnşallah özrümüz kabul oluyordur. Ama öğrenmeye çalışacağım bu İngilizceyi. Yani biliyorum aslında ama hani herkesin dediği gibi. Aslında ben İngilizceyi anlıyorum ama konuşamıyorum. Benimki o hesap. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen lütfen desteğinizi esirgemeyin. Kanalımızı bir 1000 aboneye çıkartalım. Kanalımı bir para kazanmaya bir açayım. Çünkü 1000 abone artı 4000 saat izlenme istiyor. Şu an benim ve bunu bir senelik yani o 365 günlük süre içerisinde işte o ilk başladığım günden bugüne kadar değil bir sene içinde 4000 saat izlenmemiz gerekiyor. Şu an benim 900 saat, siz düşünün dörtte biri kadar 900 saat izlenmem var maalesef. Bu üzücü bir şey. <laughs> Ama ben inanıyorum. Kendime de inanıyorum. Size de inanıyorum. Yapabiliriz. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Yorumlarda özellikle yorumlar yazın arkadaşlar. İzleniyor mesela bazı videolarım 300-400 izleniyor ama hiç yorum yok ya da bir iki tane yorum var. Beğeni de aynı şekilde. Ben bunu <laughs> anlamış değilim. Niye yorum yapmıyorsunuz? Yani bir beğeni atın. Bir abone olun. Yani dilenci değilim abicim. Bir abone ya. <laughs> Arkadaşlar iyi ki varsınız. Kafanızı şişirmemişimdir umarım. Güzel bir samimi bir video olmasını istiyordum. Öyle olduğunu da düşünüyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.